Herkese merhaba arkadaşlar, ben Volkan ve bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Dediğim gibi abone olup beni destekleyebilirsiniz. Şimdi Skyblock diyorum, bak aklım nerelere gitti. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Bu videoda görmüş olduğunuz üzere orada yaratıklar var. Uyuyamıyoruz. Ben bu kadar bir gelişim yaptım. Gerçi yani her şeyi mesela maden yaptım ama kazma mazma her şey gitti tabii ki. Madenlerimiz var, cartımız var, curtumuz var. Şuradan bir demir bir kılıç yapmak istiyorum hemen. Çünkü çıkıp bir fight atacağız. Bir dövüşeceğiz orada. Şimdi şuradan gel. Neredesin? Ya da bir zırh mı yapsak amına koyayım ya. Zırh yapalım. Bir kask yapalım. Bot yapalım. Pantolona yetmedi amına koyayım. Ama en azından korur bizi yani. Neyse şimdi fight'e devam. Gel buraya, sen bana lazımsın. Çünkü vurma lan, vurma lan, vurma lan. Hayır. Hayır, ananı sikeyim ya. Neyse. Spawn olacağım yer belli zaten. Burada spawn olacağım mı? Bir saniye. Ananı sikeceğim seni. Vurma. Orospu çocuğu. Vurma lan. Öl. Tamam şimdi. Bunları tekrar giyelim. En azından açlığımız gitti amına koyayım. Bir de öyle bakmak lazım. Şimdi evin tipi bu. Yarak kürek bir ev. Çok güzel bir evde olmadı zaten. Artık idare edeceğiz. Şimdi şuraya geldik. Oğlum ben orada steak tahta vardı amına koyayım. Ne oldu o? Onu alamadık mı ya? Bir yere mi gitti? Yok. Ha, buradaymış. O bir şey bağırdı demin orada. Gördüm seni. Buraya gel. Seni amcı goşafı seni. Amcı goşafı seni. Gel lan buraya. Sen de gel lan buraya. Amcı goşafı. La dur. Amına koyayım. Gel lan buraya. Bu video küfür içerir, ben size söyleyeyim ha. Yok küfür ediyorsun, çok küfür ediyorsun gibi bir şey. Ay, yok bize abi. Küfür olmazsa bu oyunu oynayamam ben. Öl lan artık. Öl lan bana. Orada bir zombi var da oraya hiç gidemem ha şimdi, biliyor musun?
Abi yatak yapmam lazım ya. En azından bir yayımız var. 3 tane kemiğimiz var. Bunlardan farm yapacağımız için ileride. Ne yaptık ona? Ha, buradaymış. İleride farm yapacağımız için bunlar bize lazım. O yüzden şu canavarlardan çıkanları şuraya koyalım. Mesela ok var, yay var. Şu gözü bir yiyelim dostum. Oh. Oh. Yapacak bir şey yok. Ölüyoruz. Şöyle kapısını kapatalım. Bizim acilen bir yemek memek bir şey bulmamız lazım. Biz bir adaya geldik amına koyayım ya. Çok yanlış yerde doğduk. Orada bir şey varmış gibi hissettim. Bal kabağı bulduk. Ne sikime yarayacak hiçbir fikrim yok. Şeker kamışı var. Bir hayvan mayvan bir şey bulmam lazım lan. Yok mu oğlum buralarda? Lan oğlum şuralarda bir tane hayvan olmaz mı ya? Lan hep bir yarak kürekten var ya. Vurma, vurma. Amına koydum onu. Aha inek buldum. Piç beni öldürecek kesin. Ay, kendimi hiç yaklaştırmamam lazım ben bu ipneleri. Lan. Lan oğlum bir durun lan. Lan orospu çocuğu. Kaç ananı sikeyim. Kaç ananı bacını sikerim ha. Lan gelme amına koyduğumu çocuğu. Gelme lan. Oğlum seni suda daha pis öldürürüm. Suda daha kolay öldürürüm ben seni. Lan yiyecek hiçbir şey yok. Ekip inventörü de çekmedik amına koyayım. Şimdi burada öleceğiz. Gerçi ev orada ama. Oğlum sikeyim, yarım kalbim var. Yarım kalbim var. Eve koş. O nasıl bir ses lan? Eve koş. Orada inek var. Orada inek var. Ulan.
Ne oldu? Lan kömür bulmam lazım. Gündüz ol artık. Hiç bekleyemeyeceğim seni. Yani. Time set de abi, bu kadar basit. Yanın lan yavrular. Anca yanarsınız lan. İpneler. Lan bu bal kabağına ne yapacağım ben ya? Heh, sen orada dur. Neyse yani bu kadardı.